Herkese merhaba. Ben Türkiye Fizyoterapistler Derneği Gençlik Komisyonu Başkanı Hülya Yücedağ. Bugün sizlerle Skolyoterapi Skolyoz Okulu kurucularından fizyoterapist Yunus Emre Uçar'la skolyoz hakkında merak ettiğiniz soruları cevaplayacağız. Hocam bize biraz kendinizden ve Skolyoterapi Skolyoz Okulu'ndan bahseder misiniz?
Merhabalar, ben Yunus Emre Uçar. iki bin on dört Hacettepe Üniversitesi Fizik Tedavi Rehabilitasyon Fakültesi mezunuyum. iki bin on dört yılından itibaren Ankara'da dört farklı şubemizde, e, omurga sağlığı üzerinde egzersizler yapıyoruz ve egzersiz eğitimleri veriyoruz. Aynı zamanda bir de İstanbul'da olmak üzere toplam beş şubemiz var. E, Skolyoterapi Skolyoz Okulu'nun gelişmesi veya Skolyoterapi Skolyoz Okulu iki bin on sekizde ortaya çıkmış bir fikirdi. E, omurga sağlığı üzerinde egzersizler yaparken Türkiye'de bir skolyoz okulunun olmaması ve bu konuda da eksikliğin olmasını fırsat bilerekten e, iki bin on sekiz yılında Skolyoterapi Skolyoz Okulu'nu kurduk. Eğitimlerimizi de iki bin yirmi bir yılında vermeye başladık.
Hocamız bize kısaca kendini tanıttı. Şimdi isterseniz skolyoz hakkında en çok merak edilen sorularımıza geçelim. Birinci soru olarak öncelikle skolyoz nedir? Bunun hakkında biraz konuşmak istiyoruz. Hocam skolyoz nedir?
Skolyoz Araştırma Derneği'ne göre önden ve arkadan çekilen, e, radyolojik grafisinde Cobb açısı on derece ve üzerindeki olan omurga asimetrilerini skolyoz olarak tanımlıyoruz. Bir eğriliğin skolyoz olabilmesi için on derece ve üzeri olması gerekiyor.
Peki hocam skolyoz hakkında konuşmuşken eğriliğin kaç dereceye kadar artması risk olarak kabul edilir ya da eğriliğin normal sınırları var mıdır?
Eğriliğin normal sınırları ilk önce skolyoz olabilmesi için Cobb açısının on derece ve üzeri olması gerekiyor. Bizim için normal sınırı bu. Ee, özellikle tedavide de zaten bizim amacımız on derece ve altına düşürmeye çalışmak ilk amacımız. Eğriliğin derecesi özellikle spesifik olarak bir derece belirtmemek şartıyla ne zaman iç organları etkilemeye, iç organların fonksiyonlarını etkilemeye başlıyorsa o zaman risk, risk teşkil ediyor. Ee, bu durumda ya akciğerin tutulumuyla alakalı ya da özellikle lumbal bölgedeki de eğriliklerin diyaframın çalışmasıyla beraber iç organların çalışmasını etkiliyorsa o zaman risk teşkil ediyor.
Peki hocam skolyoz bir senede kaç derece artar? Bunun hakkında bize biraz detaylı bilgi verir misiniz?
Bizim skolyozla alakalı, yani kişiden kişiye göre değişebilir. Artıp azalmayacağını çok fazla bilemiyoruz ama bizim özellikle takip hastalarımızda şuna dikkat ediyoruz. Aylık artış miktarını. Aylık en fazla bir ya da iki derece artmasını bekliyoruz. Eğer daha fazla artıyorsa yaptığımız tedavi yeterli gelmiyor demektir. Egzersiz tedavisi yapıyorsak korse tedavisini ekliyoruz. Korse tedavisiyle beraber artmaya devam ediyorsa o zaman bizim çok fazla yapacak bir durumumuz söz konusu değil.
Skolyozda ne zaman cerrahi, ne zaman fizyoterapi düşünülür?
Şimdi öncelikle cerrahi kısmına geldiğimiz zaman bizler fizyoterapist olarak bu konuda karar verme yetkimiz yok. Sadece yardımcı olabiliriz. Skolyozun ilerleyişi hakkında hekim arkadaşımıza bilgi veririz. Burada cerrahi işlemi daha çok düşünecek olan arkadaşlarımız, hekim arkadaşlarımız. Bu konuda onlar karar veriyor. Onun haricinde ister cerrahi olsun ister olmasın her türlü fizyoterapi desteği almak zorunda zaten. Cerrahi olduktan sonra veya olmadan önce mutlaka fizyoterapi görmesi gerekiyor zaten. Cerrahi olmaya karar verdikten sonra da bu sefer de cerrahi sonrası çeşitli fizyoterapi uygulamaları yapmamız gerekiyor, çalışmamız gerekiyor. Onun haricinde cerrahiye karar vermeyecekse, egzersizle çalışma yapacaksak da zaten o zaman fizyoterapi zaten başlı başına bu işin en önemli kısmında gelir. O yüzden de direkt bütün skolyozlarda ameliyat olmuş ya da olmamış fark etmez, fizyoterapi düşünülmesi gerekir.
Teşekkür ediyoruz hocam bu sorunun cevabı için de. Peki hocam, skolyoza tedavi süreci nasıl planlanmalı? Haftada kaç seans olması gerekir?
Şimdi biz daha çok egzersiz tedavisiyle ya da egzersizle çalışma yaptığımız için bir kriter belirlememiz gerekiyor. Bu kriterimiz de bizim egzersiz yapacağımızdan dolayı daha önce inaktif mi yoksa aktif birey mi bunu karar vermemiz gerekiyor. Eğer inaktif bir birey ise, geçmişinde bir egzersiz çalışması yoksa o zaman haftada iki ile ve gün aşırı olacak şekilde bir başlama yapıyoruz. Bu şekilde başlıyoruz. Daha sonra da eğer aktif birey ise de haftada üç olacak şekilde başlıyoruz genelde. Tabii ki kişiden kişiye göre değişir. Haftada iki de olabilir, üç de olabilir. Gün aşırı olacak şekilde bir çalışma yapıyoruz. Bununla beraber skolyozlu bireyin yaşı da önemli. Çocuk mu, yoksa yetişkin mi, yoksa adolesan dönem, ergen döneminde mi, yoksa ileri yaşlılık döneminde mi? Bunlara göre de haftada özellikle egzersiz frekansını belirlerken haftada kaç gün geleceğini bu kriter noktalarını ele alarak belirliyoruz. Temelde bizim çalıştığımız nokta gün aşırı olması. Temel çalışmamız bu şekilde.
Peki hocam, mesela skolyoz tedavisi gördük diyelim. Ee, bunu hayat boyu devam ettirmeli miyiz yoksa tedavimiz bittikten sonra skolyoz tamamen düzelmiş diyebilir miyiz?
Şimdi şu şekilde, yani e, skolyoza ömür boyu tedavi olmak zorunda değilsiniz. Ama ömür boyu egzersiz yapmak zorundasınız. Ne zaman egzersiz yapmayı bırakırsanız, ne zaman inaktif bir hayata devam etmeye başlarsanız kaslarınız zayıflayacak. Kaslarınız zayıfladığı için de omurlarınızı bir arada tutan kaslar zayıfladığından dolayı eğriliğin artma olasılığı olabilir. Ama kesin artacak diye de bir şey söylemiyoruz. Ama inaktif bir hayat skolyozun eğriliğin artmasına sebep oluyor diyebiliriz.
Teşekkür ediyoruz hocam bu cevabınız için de. Skolyoz tedavisi üstünde konuşurken hocam size sormak istediğimiz diğer bir soruysa korse kullanımı skolyoza ne kadar etkilidir?
Bizler korse kullanımını spesifik olarak kullanmasak da skolyoterapi skolyoz okulu olarak korse kullanımı destekliyoruz ve uyguluyoruz. Bunu yaparken de biz ilk önce kişilerde, özellikle ergenlerde çalışma yaparken egzersizle çalışma yaptığımızda bir sonuç alamıyorsak, egzersize rağmen eğriliğin artması devam ediyorsa o zaman, o zaman korse ile destekliyoruz. Korse artı egzersiz çalışmasına geçiyoruz. Tabii ki bu ne zaman korse takacağıyla ya da ne zaman korse taksın, ne kadar korse takacağı özellikle kemikleşme ile alakalı takibimize göre değişmekle beraber ilerliyor. Biz egzersizden sonuç alıyorsak, skolyozun artmasını durdurup daha da ileriye gidip düzelmesini sağlıyorsak o zaman korseleme yapmıyoruz. Ama egzersize cevap alamıyorsak o zaman korseleme öneriyoruz. Korselemeyi de korseleme yapan ya da bu şekilde çalışan ortez protez teknikerleri arkadaşlarımıza iletiyoruz. Onlarla da işbirliği halinde çalışma yaparak nasıl bir korse kullanacağımız hakkında e, konuşuyoruz. O şekilde bir korseleme yapıyoruz.
Skolyoz tedavisinde fizyoterapinin etkinliği nasıl kanıtlanır? Hangi gelişmeler fizyoterapinin etkin olduğuna işarettir?
Şimdi burada ilk önce nasıl kanıtlanırdan ziyade bizim temelde kullandığımız temel ölçme ve değerlendirme dersindeki tüm değerlendirmeleri kullanarak bunu yapabiliriz. Yani çevre ölçümü yapabilirsiniz, nefesini kontrol edebilirsiniz, akciğer kapasitesini geliştirebilirsiniz, kas kuvvet ölçümü yapabilirsiniz. Bunlara göre öncesi ve sonrası arasında bir karşılaştırma yaptığınız zaman olumlu sonuç elde ediyorsanız fizyoterapinin etkinliğini kanıtlamış olursunuz.
Teşekkür ediyoruz. Peki hocam, bir ebeveyn çocuğunun skolyoz olduğunu nasıl fark edip erkenden önlem alabilir diye bir soru sorulmuş.
Skolyozun ilk önce nasıl önlem almak kısmından şu şekilde, zaten e, bunun önlem alması gibi bir durum söz konusu değil. Sadece fark edildiğinde ya da fark edilme sürecini biraz kısaltabiliriz. Burada da şu şekilde bir öneride bulunuyoruz ailelere. Bizim en temelde en basit testlerimizden bir tanesi Adam testi. Öne eğilme testi. Biz genelde her gelen skolyozlu çocuğa öne eğilme testi yapıyoruz. Herhangi bir koronal planda bir dengesizlik var mı veya gibozite oluşumu gerçekleşmiş mi ya da omurgada bir dengesizlik var mı diye kontrol ediyoruz. Ailelere de aynı bu şekilde bunu öğretebiliriz. Ayda bir çocuklarını öne eğilme testini yaparak omurgada bir dengesizlik var mı yok mu diye kontrol edebilir.
Peki hocam, skolyoz hastası olan çocuklarda sırt çantası nasıl etkiler? Ağırlık taşıma kapasitesi ve taşıma şekli nasıl olmalıdır?
Şimdi özellikle normal bir kişi sırt çantası taşıyor diye skolyozlu bir birey olmaz ya da skolyoz oluşmaz. Ama skolyozu teşhisi konduktan sonra skolyozu varsa bizim biyomekanik etkilere göre aşırı dorsal yüklenmeye sebep olacak herhangi bir ağırlık veya herhangi bir sırt çantasındaki olması gereğinden fazla ağırlık skolyozun ilerlemesini artırabilir. Bu da skolyoz açısından kontrendike olan bir durum olur.
Bunu engellemek için ağırlık kapasitesi hakkında spesifik olarak bir bilgi vermek çok kolay bir şey değil. Yaşı, cinsiyeti ne kadar kuvvetli olduğuna göre değişebilir. Bu tür kişilerde genelde tavsiye olarak söylediğimiz şey sırt çantasını arkaya doğru asmamaları gerektiğini ve gereğinden fazla ağırlık içeren herhangi bir materyal eklemesini çıkarmasını istiyoruz. Eklemesini istemiyoruz. Bu şekilde bir çalışma içerisine girebilir.
Aslında hocam sırt çantası yerine böyle yerde sürüklemeli çantalar oluyor. Onları daha çok tavsiye edebiliriz.
O da olabilir. Ee, o da olabilir ama orada da nasıl kullanacağı hakkında bilgi vermek gerekebilir. Sağ tarafıyla veya sol tarafıyla. Burada skolyoza göre tercih edeceğiz, değerlendireceğiz. Aile bilgilendirmesi yaparken de buna göre tercih edebiliriz.
Teşekkür ediyoruz hocam bu cevap için de. Hocam skolyoz tedavisi hakkında konuşmuşken biraz daha böyle spesifik olarak konuşmak istersek, skolyozu yirmi beş otuz derece olan bir hastanın tedavisini nasıl düzenleyebiliriz?
Şimdi e, spesifik olarak açı değeri bizim için çok fazla bir önemli değil ama burada dikkat edeceğimiz bazı kriterler var. Örneğin bu kişinin, skolyoz olan kişinin yaşı ne? Yani ergen döneminde mi, çocuk mu veya yetişkin mi? Eğer ergenlik döneminde ise burada dikkat edeceğimiz diğer kriter ise e, Risser belirtisine bakmamız gerekiyor. Yani kemikleşme oranı, omurganın kemikleşme oranına bakıyoruz. Eğer Risser belirtisine göre kemikleşme oranı düşükse bu riskli bir e, skolyozlu bireydir. Eğrilik hızlı bir şekilde artabilir, takip edilmesi gerekir. Eğer ki Risser'i biraz daha yükselir, beş hatta kemikleşme tamamlanırsa çalışmamız farklı olacak. Biz daha çok ergenlik dönemindeki skolyozlu bireylerde düzeltme çalışmasını ön plana alıyoruz. Biraz daha yetişkinliğe doğru geldiği zaman da kuvvetlendirme çalışmasını daha ön plana alıyoruz. Burada yapacağımız çalışma bunlara göre kriterlendirilebiliyor. Onun haricinde yirmi beş otuz derece arasındaki bir e, skolyozlu bireyin yapabileceği maksimum veya minimum şeyler neler derseniz, e, eğer ergenlik döneminde ise soft korse veya fizyoterapiye özgü egzersiz yapabilir. Bununla beraber soft korse veya yarı zamanlı rigid korse tarzı kullanım yapabilir. Ama burada genelde biz ilk olarak başladığımız şey egzersiz çalışması oluyor. Haftada iki ya da üç şekilde başlıyoruz. Eğer egzersizden bir sonuç alıyorsak, ilerlemesini durdurabiliyorsak egzersizde çalışmaya devam ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz hocam. Gayet açıklayıcı bir cevap oldu. Hocam aslında siz değinmişken sormak istiyoruz ki Risser belirtisi nedir? Tedaviye yol gösterici olarak alabilir miyiz?
Risser belirtisi özellikle omurganın kemikleşmesine baktığımız zaman ilyak kanatların kemikleşmesiyle aynı bir şekilde gidiyor. Burada da biz genelde takip hastalarımızda veya takip ettiğimiz skolyozlu bireylerde, özellikle ergenlerde bunu baz alarak biz takip süresini gerçekleştiriyoruz. Eğrilik derecesi yüksekse, yani yirmi beş, otuz, otuz beş derece ise, Risser'i düşükse Riskli bir gruba giriyor. Genelde daha fazla takip ve daha sık bir takip yapıyoruz. Eğer ki Risser kemikleşme arttıysa, Risser belirtisi dört beş ise bu gözetleme ya da gözlem olarak takip ettiğimiz hastalarımızın süresi uzatabiliyoruz. Yani riskleri düşük olanlara daha sık gözlem yapıyoruz. Riskleri yüksek olanlara daha az sıklıkta bir gözlem yapıyoruz. Burada da bizim için omurganın kemikleşmesi önemli. Kemikleşme tamamlandıktan sonra artma olasılığı daha da azalıyor.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam cevap için. Skolyozun açısı kırk derecenin üstünde olduğunda ameliyat endikasyonu var mıdır? Ve kırk derecenin üstünde olduğunda ne gibi problemler görülür? Bunun hakkında biraz konuşalım hocam.
Tabii ki. Yani biz cerrahi işleme, biz daha önce de söylediğim gibi biz karar vermiyoruz. Bunu cerrah hekim arkadaşımız karar veriyor. Eğer cerrahi işlemi karar verdilerse aileyle beraber cerrahi işlem oluyor. O konuda bizim için derecesinin çok fazla bir önemi yok. Yani e, tipik olarak yirmi beş kırk derece, kırk beşin üstü cerrahi gibi bir yaklaşım içerisinde değiliz. Biz egzersiz olarak her türlü açıya sahip, fark etmez kaç derece olduğu fark etmiyor. Bütün e, skolyozlarla egzersiz çalışması nasıl yapılır? Biz aslında bunu ön plana çıkartıyoruz. Yani elli beş derecede olması, altmış derecede olması veya yetmiş derece olması bizim için egzersiz yapmamıza engel olan bir durum değil. Ama cerrahi işlem konusuna geldiğimizde dediğim gibi bunu cerrah arkadaşımız belirliyor. Eğer uygun görüyorsa cerrahi müdahale yapıyor. Biz de bu durumdan sonra, cerrahi müdahaleden sonra duruma dahil oluyoruz. Bu şekilde bir çalışma yapıyoruz. Yine egzersiz çalışması yapıyoruz.
Skolyoz tedavisinde en çok görülen komplikasyon nedir?
Şimdi skolyoz tedavisini cerrahi tedavi, korseleme veya fizyoterapi arasındaki komplikasyonlar birbirinden farklı. Biz daha çok egzersiz çalışması yaptığımız için egzersiz üzerindeki komplikasyonu düşündüğümüzde aslında ekstra bir hastalığı ya da ekstra bir problemi yoksa e, egzersizin bir komplikasyon durumu yok. Kişinin mutlaka zaten hayatı boyunca egzersiz yapması gerekiyor. Bunun için skolyozlu bir birey olmasına da gerek yok. Kişi, normal kişilerde, normal insanlar genel e, tabiatımız olarak egzersiz yapmaya borçlu kalıyoruz. Eğer ki egzersiz yapmayı bırakırsak ve vücudumuza bakmayı bırakırsak kaslarımız ister istemez zayıflayacaktır.
Teşekkür ediyoruz hocam bu cevabınız için de. Hocam biraz da yapısal ve fonksiyonel eğrilikler arasındaki farklar üstüne konuşmak istiyoruz.
Şimdi e, yapısal eğrilik ya da fonksiyonel eğrilik bizim için egzersize bakışımızı ve egzersiz çalışmamızı değiştiren bir durum. Özellikle yapısal eğriliği olan kişilerde, skolyozlu bireylerde yaptığımız egzersiz tarzı değişiyor. Fonksiyonellerde ise egzersiz çalışmamızı değiştiriyoruz. Özellikle yapısal skolyozu olan bireylerde ekstansiyon, gövde ekstansiyonu kontraendik oluyor. O yüzden yapısal eğriliği varsa o kişilerle gövde ekstansiyon çalışması yapmıyoruz ya da gövde ekstansiyon güçlendirme çalışmasına girmiyoruz. Bunun gibi farklılıklar değişiyor.
Tabii ki detaylı bilgi için eğitimi <laughs> bekliyoruz. Eğitimde görüşmek üzere diyorum. <laughs>
Buradan da tüm arkadaşlarımıza duyuruyoruz. Eğitim istiyorsanız daha detaylı için Skolyoterapi Okulu'na gelebilirsiniz. Omurga rotasyonuyla seyreden ya da seyretmeyen skolyozun oluşturacağı farklar nelerdir?
Şimdi spesifik olarak rotasyonu olmayan skolyoz tarzında bir çalışma ya da bir herhangi bir şey yok. Sadece az etkilenmiş olabilir, çok etkilenmiş olabilir. Ama rotasyon arttıkça geriye dönüş, özellikle omurgadaki yapısal deformiteler daha fazla oluyor. Ya da torakal bölgedeki eğriliklerde, özellikle kostalardaki yapısal eğrilikler çok fazla oluyor. E, kostaların üst üste binmesi e, sonrasında e, nefes alma fonksiyonlarında interkostal kasların etkilenimi daha fazla artabiliyor. Bu tür durumlarla karşılaşabiliyoruz. Ama genelde e, skolyozlu bireyde e, rotasyon da mutlaka birlikte olabiliyor. Tabii ki özellikle adolesan idiopatik skolyozlarda bu şekilde, diğer fonksiyonel skolyozlarda da bu şekilde olmayabilir. E, bu da bizim tedaviye bakış açımızı değiştiriyor. E, horizontal planda gerekli düzeltmeleri yapmamış oluyoruz. Bu şekilde e, dile getirebiliriz.
Teşekkür ediyoruz hocam yanıt için. Tedavi yöntemleri üstünde konuşurken spor dalları özellikle jimnastik, yüzme ve pilatesin skolyoz üzerindeki etkileri nelerdir?
Şimdi tedavideki kısımla mı ilgileneceğiz yoksa bu tür sporları yapan bireylerin skolyozla alakalı durumları neler mi gibi bakacağız.
Şöyle aslında hocam, öncelikle skolyoz hastalarına yüzmeyi önerir misiniz diye sorup devam edebilirim.
Anladım. Şöyle biz e, yüzmeyi skolyozlarda öneriyoruz. Ama nasıl öneriyoruz? Yüzmenin etkilerine artı veya eksilerine bakıyoruz. İşte bize ne kadar fayda sağlayacak veya ne kadar zarar verecek. Bu duruma baktığımız zaman özellikle kişilerdeki ilk sorduğumuz soru şu: yüzme biliyor musun? Çocuğun ya da işte skolyozlu bireyin ilk önce yüzme biliyor olmasını istiyoruz. Tabii ki bunu stilleriyle yüzecek. İşte free stil dediğimiz sırt üstü, yüzüstü veya kelebekleme, kurbağalama, bu tür stillerle yüzmesini istiyoruz. Ya da yüzebilmesini, yüzmeyle alakalı kriterleri bilmesini istiyoruz. Eğer yüzecekse, e, skolyozu tedavi etmek amacıyla yüzecekse biz genelde şunu diyoruz. Yani boşa yüzmeyin. Onun yerine bizim uyguladığımız tedavi yöntemleri var. Bunları uygulayın, daha fazla fayda sağlarsınız. Ama kişi yüzmeyi seviyorsa, yüzmekten keyif alıyorsa o zaman tabii ki yüzebilir. Yüzmenin etkileri o zaman faydaları özellikle çok güzel bir aerobik egzersiz, akciğer kapasitesini artıran bir egzersiz çeşidi. Bununla beraber boyun etkilenimine göre nefes alma tekniklerini de değiştirebiliyoruz. Yüzüstü veya sırtüstü durumda. Ee, ekstra olarak da kişilerin yüzüstü çok fazla yüzüp özellikle dorsal kasların çok daha fazla çalışıp omurgadaki özellikle skolyozun artmasına sebep olacak etkileri ortadan kaldırmasını istiyoruz ve yüzüstü yüzmesini istemiyoruz. Eğer böyle bir durum varsa. Daha çok özellikle kifotik bir postüre sahipse sırt üstü yüzmesi ve sırt kaslarını güçlendirmesini istiyoruz.
Ee, ekstra olarak da yüzmenin fasya ve bağ dokusu üzerine çok fazla etkisi var. Özellikle kollateral egzersizleri yaptığımız zaman yüzme bunların en başında geliyor. O zaman da kişilere bu dokuları geliştirmesi için mutlaka yüzmeyi de öneriyoruz. Baştan söylüyorum, tekrar söylüyorum. Eğer tedavi etmek amaçlı yüzecekse yüzmesini istemiyoruz. Onun yerine diyoruz ki daha kaliteli, daha etkili yöntemlerimiz var. Bunları kullanalım. Ama spor amaçlı yüzsün istiyorsak, egzersiz amaçlı yüzsün istiyorsak o zaman yüzmesine izin veriyoruz.
Ve doğru stillerde diyeceğiz.
Tabii ki doğru şekillerde de stillerde yüzmesini istiyoruz.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Diğer e, kısma geldiğimizde özellikle jimnastik kısmında, evet jimnastik çok güzel esneklik sağlıyor ve çok güzel kasları esnetebiliyor ama kalçadaki aşırı hareketlilik omurga stabilizasyonunu bozabiliyor. Zaten skolyoza baktığımız zaman da oluşum nedenlerden bir tanesi de omurgadaki stabilizasyonun bozulması. Bunun etkisi olduğundan dolayı yapılan araştırmalarda da jimnastik eğitim alan ya da jimnastiğe giden kişilerin, çocukların skolyoz olarak görülme olasılığı arttığını görüyoruz. Yapılan çalışmalar bu şekilde. Ama her jimnastiğe giden kişi de skolyoz olacak diye de bir kural yok. Pilates kısmına geldiğimiz zaman da özellikle pilatesin reformer'la yapılan egzersizlerin çoğu e, skolyozlu bir birey için kontraindike olmuş durumda ya da kontraindike diye biz nitelendiriyoruz. Sebebi de omurgaya binen aksiyel yüklenmeyi artırıyor. Peki nasıl çalışıyoruz? Pilates yapmayacak mı ya da pilates yapmak istemeyecek mi kişi? O zaman da skolyozlara göre modifiye edilmesi gerekiyor. Biz de zaten eğitim programımız içerisinde skolyoz ve pilates diye ayrı bir başlığımız var. Pilates yapılacaksa, pilates yapacaksa bir kişi, skolyozlu bir kişi nasıl yapması gerektiğini öğretiyoruz. Bu şekilde modifiye ettiğimiz için de kontraendik olmaktan çıkıyor. Tam tersi faydalı bir egzersiz çalışması haline dönebiliyor.
Yani hocam pilates yapıyorsak da yine bir eğitim alıp doğru bir şekilde yaptırmak.
Özellikle skolyozla çalışacaklarsa mutlaka doğru bir şekilde çalışmak gerekiyor. Aksiyel yüklemelerden kaçınmak gerekiyor. Özellikle reformer aletiyle çalışma yapılacaksa.
Teşekkür ederiz hocam. Peki hocam, skolyoz tedavisi üstüne birçok farklı yöntem var. Sizce bu tedavi yöntemlerinin hangisi daha etkilidir?
Yani burada bizim temelde ele aldığımız şey yöntemlerin hangisinin daha etkili bir karşılaştırma yapmaktan ziyade skolyoza yaklaşımlar önemli. O yüzden de bizim için hangi yöntemin ya da hangi çalışmanın kullandığının çok fazla bir önemi yok. Yeter ki skolyozlu bireye fayda sağlayacak bir etkiye sahip olsun. Buradaki temel amaç yöntemleri karşılaştırmaktan ziyade her türlü farklı bakış açısına sahip bir fikre sahip olabilmek ve kendi yönteminizi ortaya çıkartabilmek. Ee, çok fazla yöntem var, evet. Ee, hepsi de aynı yöntemi savunuyor, hepsi de aynı şeyi savunuyor. Savunduğumuz şey skolyozlu bireylere fayda sağlamak.
Bizim de kendi egzersize bir bakış açımız var. Kendimizin oluşturduğu bir egzersiz bakış açısı var. Biz de skolyozlu bireylerle bu egzersiz bakış açısıyla çalışma yapıyoruz. Amacımız skolyozlu bireylere fayda sağlamak. Hangi yöntemin çalıştığı ya da hangi yöntemi uyguladığının çok fazla bir önemi yok.
Skolyozda D vitamini eksikliğinin problem olduğuna dair birçok farklı çalışma var. D vitamini ve diğer vitaminlerin skolyoz üzerinde etkileri var mıdır?
Yani e, spesifik olarak D vitamini eksikliği olan kişilerde skolyoz oluşacak diye bir kural yok. Ama yapılan çalışmalarda özellikle skolyozlu bireylerde, adolesan idiopatik skolyozlu çocuklarda çoğunda D vitaminin eksik olduğu görülüyor. D vitamini bizim için neden önemli? Kalsiyumla beraber kemikleşmeyi ön plana çıkardığı için ve kemikleşmeyi daha kaliteli kemikleşme ya da daha e, simetrik bir kemikleşmeyi sağladığından dolayı biz e, eksiklik olarak görüyoruz. Ama e, skolyozlu bireyde D vitamini eksik diye ya da normal bir kişide D vitamini eksik diye skolyoz olacak diye bir spesifik bir kural yok. Ee, Bizim burada çocuklarda daha çok D vitamini ile alakalı ilgilenen alan iç hastalıkları uzmanına yönlendiriyoruz. Özellikle bir kan tahlilleri yapılmasını, eksiklik vesaire varsa bunları giderilmesi için bir çalışma yapılmasını öneriyoruz. Ee, Bizim alanımız değil zaten. Biz sadece egzersiz yaparken çocukların bizim dışında da mutlaka dışarıda güneş ışığı görecek şekilde bir egzersiz çalışması veya bir aktivite yapmasını istiyoruz. D vitamini eksikliğini de bu şekilde giderebileceğini düşünüyoruz ama gideremediği durumlarda mutlaka hekim, hekim arkadaşımızın devreye girmesi, bu eksikliği giderecek şekilde bir çalışma yapılması ve skolyoza bütüncül bir bakış açısı gerekiyor.
Yani hocam skolyoz tedavisi alırken bir yandan vitamin eksikliğini de gidermemiz gerekiyor.
Ki elimizde net bir sonuç olmasını istiyorsa mutlaka bir kan tahlillerine bakılması gerekiyor. Eksiklik vesaire varsa bunun giderilmesi için de hekim arkadaşımızın kontrol etmesi, gerekli medikal tedaviye başlamasını bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz hocamıza. Skolyoterapistlerin şu anki durumu nedir? Kaç skolyoterapist vardır diye bir sorumuz var hocam.
Yani şu anki skolyoterapistlerin durumu çok iyi. <laughs> Onu söyleyebilirim. Onun haricinde son eğitimlerimizle beraber yüz yirmi altı tane skolyoterapistimiz var tüm Türkiye'de. E, detaylı bilgi için internet sitemize bakabilirler. İşte skolyoterapi nokta com'da e, girip skolyoterapistlerimiz linkini tıklayarak gerek yurt dışındaki gerekse de yurt içindeki skolyoterapistleri görebilir arkadaşlar. Kişiler tedavi almak isteyenler de zaten oradaki arkadaşlarla iletişime geçerlerse yardımcı olurlar kendilerine.
Skolyoterapi okulundan bir eğitim almaları gerekiyor. Sonra direkt skolyoterapist unvanına erişebiliyorlar, değil mi?
Evet, yani skolyoterapist bir aslında ünvan, bir meslek değil. E, skolyoterapist eğitim alabilmesi için ilk önce fizyoterapist olması gerekiyor. Fizyoterapistler eğitim aldıktan sonra, eğitim sürecini tamamladıktan sonra skolyoterapist ünvanı olarak kullanıyorlar. Skolyoterapist ünvanı da bir tescilli bir markadır. Tescilli bir marka olduğu için de kullanım hakları vesaire hepsini biz arkadaşlara veriyoruz. Bu şekilde bir kullanım sağlıyoruz.
Bu konuda da detaylı bilgiye sahip olduk.
Hocam başka eklemek istediğiniz bir şey var mıdır? Ya da böyle sizin açıklamak istediğiniz bir şey var mıdır?
Ee, az önce bir arkadaşın sorusunu okumuştum da olmadı onu yazılı olarak verebiliriz. Ee, şimdi sporcu olması skolyoz olmayacağı anlamına gelmiyor. Benim ilk skolyoz hastam iki bin on dört yılında profesyonel yüzücüydü kendisi. E, torakal bölgede skolyozu vardı. Yüzmeden kaynaklı bir skolyoz oluşumu var. Tabii ki altında yatan sebepler vesaire e, değişebiliyor. E, bizim temelde kullandığımız sistem zihinle alakalı bir sistem. Yani kasların kontrolüyle alakalı. Bizim yaptığımız tedavi de daha çok kas kontrolüyle alakalı bir durum. Eğer kişi veya kişilerde kas kontrolü yoksa, zihin tarafından kontrol edilemiyorsa o zaman bizim yaptığımız tedavi çok fazla bir işe yaramıyor. Daha çok kullandığımız fizyoterapi yöntemlerini kullanıyoruz. Diğer fizyoterapi yöntemlerini kullanıyoruz. Ee, zihin kas arasındaki bağlantıyı sağlayan şey de bizim için temel prensip olarak belirttiğimiz şey konsantrasyon. Yani zihinle kaslar arasındaki bağlantıyı sağlayacak, zihnin kontrolünde kaslar çalışmasını isteyeceğiz. Bu şekilde yaptığımız zaman da özellikle skolyozlu bir bireye baktığımız zaman kassal anlamda ne gibi değişiklikler var diye düşündüğümüzde gövde kontrolü ortadan kalkıyor ve yanlış bir pozisyona doğru gidiş oluyor. Biz de ilk amaçta bu pozisyonu ortadan kaldırarak beyine doğru sinyaller vererek bir cevap oluşturmayı istiyoruz ve bunu da oluştururken de temelde omurgayı nötral pozisyona getirip ekstremite hareketleri çalışması yapıyoruz. Ee, diğer kişilerde veya sporcularda da bu tür durumlardan etkilenmemek için nötral omurga pozisyonunda ekstremite hareketleri yapması gerekiyor. Ee, özellikle böyle sporcularda vesaire çalıştıklarında egzersiz bilgileri evet bizlerden daha yüksek oluyor ve sürekli de antrenman yapıyor ama kas kontrolü yeterli olmuyor. Özellikle gövde kasları üzerindeki kontrol yeterli olmuyor. Bunu da sağlamak için tabii ki fizyoterapistin egzersiz bilgisine ihtiyacı var. Ee, bir fizyoterapistle beraber bunun çalışması gerekir.
Türkiye Fizyoterapistler Derneği Gençlik Komisyonu olarak biz sizlere sorduk. Sizlerden gelen soruları da Yunus Emre Uçar hocamızla cevapladık. Eğer detaylı bilgi ya da ekstra sormak istediğiniz sorularınız varsa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bu değerli cevaplar için Yunus Emre Uçar'a çok teşekkür ediyoruz. Hocam eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Egzersizle kalın, fizyoterapistle kalın diyorum. Onun haricinde e, bunu izleyecek fizyoterapi öğrenciler arkadaşlarımız varsa da e, meslekle alakalı e, ne kadar yaptığınız işin ne kadar faydalı olduğunu gördüğünüz zaman mesleğe olan aşkınızı ve mesleğe olan inancınızı artıracak bir durum. Tabii ki sadece skolyozla alakalı değil, e, tüm çalışan meslektaşlarımıza ve fizyoterapist arkadaşlarımıza aynı duygularla çalışıyorlar. Herkes aynı şekilde çalışıyorlar. Biz sadece e, İnsanla alakalı ya da bireylerle alakalı yaptığımız çalışmalarda ufak bir kısmını ele alıyoruz ve skolyozlu olan kişilerle çalışıyoruz. Daha da genelde kapsadığımızda aslında bizim temelde çalışmak istediğimiz alan, çalıştığımız alan omurga problemleri yönelik. Skolyoz sadece bunlardan bir tanesi. Ee, ekstra sormak istediğiniz olursa da bizlere e, Instagram veya sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Özel sormak isteyenler de oradan ulaşır. Müsait zamanda dönmeye çalışırız.
Evet, yine özel sorularınız varsa bizlere yazabilirsiniz ve tekrar görüşürüz sizler için.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, teşekkür ederiz.